Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Pelin Karahan'dan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzdan muhteşem moda dolu muhteşem kareleri getirmeye devam ediyorum. Pelin Karahan'ın güzellik dolu fotoğraflarını sizler için bir araya topladığım bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de güzel oyuncumuzdan yepyeni cazibedar görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Pelin Karahan'dan yepyeni Instagram paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.